E, merhaba. E, bugün e, numerolojide A, S, Ş ve J harfleriyle ifade edilen e, birinci çakrayı anlatmak istiyorum. E, numerolojide bu harflerin karşılıkları birdir. Bir, birinci çakrayı yani kök çakrayı ifade eder. Kuyruk sokumumuzun hemen altından çıkarak bir ağacın kökleri gibi e, dünyaya yayılan kök çakramız. E, bu çakranın yapıcı potansiyelleri e, yaratıcılıktır, rahmaniyet çakrasıdır. E, bağımsızlık, cesaret, ilerleme, hırs, e, olumluluk, e, irade gücü, liderlik etme, e, aktif olma, e, bu çakranın öncülük etme, bu çakranın e, pozitif özellikleridir. Peki e, negatif özellikleri nelerdir? E, negatif özelliklerini e, bu çakrada aşırı e, yığılma e, durumunda e, görüyoruz genellikle. E, çünkü bazı e, ana şeylerde, analizlerde e, varlığın kök çakrasının aşırı e, yüklü olduğunu görüyoruz. İşte o zaman e, bu negatiften e, çalışmaya başlıyor. Ne olur o negatiften çalışırsa? E, bir liderlik ve hareket çakrası olmasına rağmen atalet ve tembellik e, yaratabilir. E, bağımlılıklar yaratabilir gene. E, yüksek ego, e, bencillik, ondan sonra e, övünmek, sabit fikirlilik, sürekli birileriyle zıtlaşma, e, bu gibi e, hatta daha ileriye varan boyutlarda işte kimseyi tanımamak, kavgacılık, husumet, e, ondan sonra e, aşırı bencillik, e, bunlara sebep olabilir aşırı yığılmalarda. E, bazen de e, kök çakrada e, hiçbir kök çakra harfimiz yoksa, burada, burada bir blokaj varsa, e, bu da bu da gene bağımlılıklara e, sebep olur. Adım atmak e, işte konusunda zorlanır, e, cesaret gösteremez, e, hep kendini başkalarının arkasına koyar. Yani hep önceliği başkalarıdır. E, ben diyemez, benim duygularım diyemez. E, E, ve e, gene o durumda da bağımlılıklar oldukça fazla e, görülebilir. Şimdi aslında kök çakra bizim e, tohumlarının e, yani bu bilinç anne karnında atıldığı için anne kendini hamileliği süresince ne kadar güvende e, hissederse, varoluşa ne kadar güveniyorsa e, bebeğe de bu duygular e, geçtiği için e, çok önemli. Yani annenin bebeğini e, ne hamile kaldığında hissettiği duygular e, bu çakra için e, çok önem taşıyor. E, eğer e, anne çocuk ilişkisinde dengesizlik olduysa ya da e, ilişkilerde kopukluklar yaşandıysa e, bu çakra e, gerçekten zayıflıyor ve e, beslenemiyor. E, gene işte orada da zihinsel bağımlılıklar e, ya da duygusal bağımlılıklar e, ya da maddesel madde bağımlılıkları gibi durumlara e, yol açabiliyor. Ve hep varlık adım atmakta, e, bir şeylere başlamakta çok zorlanıyor akış olmaması durumunda. E, ve gelecek kaygısı, endişesi e, yaşıyor sürekli. Yani kök çakranın önemi e, bir evin temelleri gibi düşündüğümüz için kök çakrayı e, önemli. E, onun için e, buranın e, güçlü ve dengede olması, e, varlığın geleceğe güvenle bakması, adım atabilmesi, liderlik edebilmesi, cesaret gösterebilmesi e, açısından ben diyebilmesi, yani ben, benim duygularım diyebilmesi çok çok önemli. E, numerolojik analizlerde e, bu o, çakra sütunu dökümünde bunu kolaylıkla görebiliyoruz. E, varlığın birinci çakrasının ne durumda olduğunu. Tabii e, şimdi bir de bizim e, ismimizden gelen e, çakra sütunu dökümümüz var. Ama bir de doğum tarihlerimiz var. E, doğum tarihlerimizde ise biz e, bu çakraları hangi metotlarla şifalandırabileceğimizi e, şifreleri de doğum tarihlerimizde gizli aslında. E, bu tabii ancak bir analizle, yani sadece ismimizden çıkan bir e, çakra e, sütunu dökümüyle e, değil, e, bunun asıl müfredatı, varlığın ders planını biz e, doğum tarihinden görüyoruz. Onun için birinci çakranın da nasıl şifalanacağı, aslında hangi müfredatları izleyeceği varlığın e, doğum tarihinin içinde yer alıyor. E, bugün birinci çakrayı böyle kısaca anlatmak istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.